Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boya savaşında Meg kapacağız. Meg kapacağız daha doğrusu. Nulls Brawl'da. Magic Brawl'ı sildim. Squad Busters yükledim. Busters hesabıma bağlandım. Güzeldi. Ben güzelce buraları kasıyorum. Çok maç hızlıca öldüm. Hank. Gay Hank. Getir bana onu. Öleceğim. Tamam. Bitti, bitti, bitti. Evet. Bitti. Oh. Kolaydı çerez. Evet kasacağım. Kupayla şöhretli olacağım. Hadi 1000 kredi. Tamam, sıkıntı değil. Oynayak. Kibo oynuyor mu? Kardeşimin adı Kübra. Ona Kibo diyorum. Kibo. Açılana kadar tanıtayım. Adım Ömer Kadim. Soyadım Dal. Yaşadığım şehir midir, ülke midir? Neyse Cizre. Yaş 8. Bu kadar. Zero. Oh, wow, wow, wow. Galiba bu sefer yenildik. Çok büyük. İnşallah 100 kupa eksi yedirmiyordur. Shut the fuck. Shut the fuck you. Dalsanıza geri zekalılar.
Koş koş koş. Ya hadi bir kişiye vurmam gerek. O da tabii ki de diyor. Ya oğlum nasıl? Nasıl? Helal bu helal helal. Pas ver. Evet,
Abi aynı karakterden çok alırsan kocaman oluyor karakter.
He, 3 tane alırsan aynı karakterden
Kocaman.
güçlü oluyor, büyüyor, güçlü oluyor. Ölümsüz oluyor.
Benim Mike'ım çok büyük oldu bak.
Tamam oyna oyna oyna.
Öbürlerinin yanında cüce gibi.
İnşallah sesim geliyordur.
Öbür videoda ben
Hadi iki fark var. Sütü helal helalsin be. Tamam. Yendik, pişirdik, akşama dolma yedirdik. Yendik, pişirdik, akşama dolma yedirdik. Yendik, pişirdik, akşama dolma yedirdik. Yendik.
Birinciyim.
Tamam ben buralarda dolaştırayım.
Birinciyim abi ya.
Tamam. Vermeyeceğim topu. Saniye bitene kadar dayanacağım ben. O deli şu an mahvedeceğim topu.
Kutu açıyorum ha.
Hayır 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 olmaz.
Kutu açtım. Açtım. Karakter.
Bakayım. Geri zekalı karakter çıkmadı.
Oha baba. Baba senin için kaldı.
Jota Hot. Jota Hot.
Zeyne Zeyne. Kullanıyorum.
Tek hesaplaşma.
Karakter değiştirmek için.
Yendik, pişirdik, akşama dolma yedirdik. <clears throat>
Çok güzel işte.
Bakayım. Squad Busters. Brawl Stars'a gireyim gerçek olan BS'ye. Kasılıyorum Brawl Stars'ta. Sesim.
Ben
Squad Busters'a girek. Hesabı nasıl açtın diye sorarsan eski Google'den bağlandım. Sandık gelmemiş mi? O. Aşağı çıkayım neydi her şey. Neyse oyna oyna oyna. Çifte bela en sevdiğim mod, en sevdiğim, bayıldığım mod. Kulüpte girenler çifte bela en sevdiğim mod. Mesela tek.
Güçlü takım. Sadece en üstteki karakterler ya da en alttaki. O da ne? En üstteki, en üstteki öyle diyor. Neyse boş ver ya. Küçültme büyüsü arıyorum. Kaç, ölüyorum.
Kaybettim. Yıldız karakter geldi.
En güçlü karakterlerden biri ki bu. En güçlüsü o.
O bir şahıslar.
Şunu al. Şunu al. Bakayım şarj kaç? Çok var.
Hayır, telefon sıcak bir dokundu.
Sıkıntı değil, geri zekalı.
Bana ne de bakayım. En güçlü karakter aldım.
O bayağı güçlü. Oyunun en güçlü karakterlerden biri.
Oo, bir de iki tane.
Oynatalım.
Bir sürü ayakkabı.
Yok yeter. Bir ne alaka?
O kutuyu
İki tane Penny, iki tane Penny, iki tane. Ki bu bende daha güzel karakterler var. Ki bu o karakterlerin seviyeleri var.
Orospu çocukları
Dövme lan.
söyleyeceğim. Onlar beni dövüyor. Daha açmak istiyorum.
Harita nerede?
Yıldız mı? Yok ya. Alper'in
Tamam lan, güzel. Karakterlerin seviyeleri var. Seviyeleri varken daha güçlüler ki bu.
118 tane. Kaç kaç. Hey. Bak lan. Hile var.
Bir kere de ben kötü olayım ya.
Bakın şimdi size göstereyim. Büyüler bunlar. En sonki yaptığım maç bu. En sık seçilen karakterler sıradan tüccar, goblin, bir de Greg. En derdi sığıyıcı, Dynamike, Nita. Destansı da Barbar Kral, Cadı.
Renk aldım. Abi. Bu mavi kutular ne işe yarıyor?
Bakayım.
Geçti.
Neyse inşallah bu sefer küçülme büyüsü gelir. Ya
Göstereceğim.
boktan mod.
Arkadaşlar hala
Oynamak istemiyorum, gireceğim kendimi öldüreceğim.
Bu benim hakkım var lan.
En kötü mod. Kibo Bebek Savaşı diye mod var. En boktan mod. Sende yok ama bende var.
Niye?
Çünkü sen az seviyelerdesin. İbo karakterlerinin seviyelerini al. Öldür öldür. Karakterlerinin seviyelerini arttır, güçlen.
Arttıramıyorum ki.
Arttırmak zorundasın. Arttırırsan var ya karakterlerin çok güçlü olur.
Abi arttıramıyorum ki ben.
Arttır, tamam.
Yani o şeyi bilmiyorum, arttıramıyorum öyle.
Sen bir kaybet ya da birin maç bitmesini bekle. Ben de o sırada.
Maçın bitmesini bekleyeceğim.
Sakın hemen maça girme.
Niye?
Sana göstereceğim nasıl yükseltiyor. Hani kutulardan böyle.
Bak kaç tane elmasım var.
Tamam.
Dört.
Hani kutulardan 9 tane şey çıkıyor ya.
Bu kişinin gerçek yüzünü sonunda buldum. YouTube'un videosuna ve benim de videolarıma NPC gibi yorum atan Kübra adındaki bu bilinmeyen kızın profilini alıp araştırmaya başladım. Ve sitede görseller kısmında arattım. Yavaş yavaş böyle fotoğraflar çıkmaya başladı. Ve bu fotoğraflardan biri Kübra'ya aitti. Bu araştırmanın devamını bu videodan izleyebilirsiniz.
This is so unfair.
Abi bak bana yıldızın kalbi çıktı.
Tamam.
O çok güçlü.
Canın azaldığında ona basarsan canın geri geliyor.
Çok güzel. Geldi.
İzledim.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek.
Keşke bu kadar erken gitmeseydin be abi. Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor. Artık buraların benim için bir anlamı kalmadı.
Bir dakika. Telif yemiş miyim? Yok. Saat 1.
Maç bitti.
Bak. Geliyorum.
Bitti gitti.
Tam kutuyu açayım ben.
Bu elması ben alacaktım. Tek elmas var.
Bir dakika dur dur.
Yıldız var değil mi?
Hani buradan bir sürü şey çıkıyor ya.
Hı.
Şöyle bir dakika bir dakika bir dakika. Şu ödülleri de al tamam.
Açmışım ben onları aslında.
Ödül bunlar. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne gelecek ödül?
Bak. Burada elmas yol var tamam.
Tamam.
Senin bir sürü ödülün varmış.
Ne yapalım? Çok kazandım. 9 tane o şeyden geldi. Güçlü karakterden geldi.
Bir tane bak şunları şöyle evrimleştir. Tamam. Şöyle yap. Tamam.
He, anladım, dur ben bir tane.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Kibo bir dakika bak. Uf, şuraları biriktir tamam. Bak ödüller var.
Bir sürü. Dur ben bir tane ödül veririm.
Şuna. Bak şuradan yenileyebiliyorsun. Yenile. Bak.
Karakter değişti.
Burada ödülüm var tamam.
Karakter alacağım. Bunu istiyorum.
Geri zekalı o karakter değil düşman. Yeni karakter.
Düşmanımı. Ben bu sefer düşman olmak istiyorum.
Düşman olamıyor sadece karakter oluyor.
Kırmızı kırmızı.
Bir dakika Kibo.
Markete niye geliyorsun lan? Ben kırmızı.
Tamam bak. Artık karakterlerim çok güçlü.
Tabii. Tamam.
Aa bir dakika sana bedava karakter çıkartacağım. Arkadaşlar.
Bir sürü karakter çıkar. Bedava.
Bedava.
Bir sürü bedava karakter var.
Yapacağımız şey şu.
İsmimi söyleyeyim mi yazdım? ERSB.
Bir dakika bak, şu an Gmail'e gidiyoruz. Gmail. Hop şöyle yaptık. Bir dakika.
Benim fotoğrafımın ne işi var ya? Olmuyor bende. Çünkü yeni oynuyorum.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika Kibo.
Ben yapacağım.
Buradan bir tane yeşil şey çıkacak. Çıkmıyor, çıkmıyor gibi. Maalesef bedava karakter gelmiyor. Biliyorum. Şunu alacaktım. Şu karakter.
O çok iyi biliyorum.
Ama çıkar. Arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Sizleri seviyorum.
Sevmiyorum.
Bir dakika.
Tamam.
Şuraya gidiyorum. Yüzümü göstererek yapacağım.
Benim karakterim var abi başka abi.
Bye bye.
Bakayım. Çok güzel.
Tamam, kapanmadı.